Sivas'ın Şarkışla ilçesinde soğuk bir kış günü başlayan zorlu yıllar, mukadder bir sır gibi yirmi beş yıl sonra Keş Dağı'nın soğuk karları altında bir milletin içini titretecekti. Hayatı mücadeleler içinde geçen bu kadim toprakların yetiştirdiği bir değer olarak yalnızca milleti için yaşayan, Bozkır'ın soğuğunda memleket sıcaklığını her zerresinde hisseden Muhsin Yazıcıoğlu. bin dokuz yüz elli dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Elmalı köyünde dünyaya gözlerini açtı. Çiftçi bir ailenin son çocuğu olarak doğdu. Geçmişte köy halkının kış gecelerinde bir araya gelip dertleştiği ve sohbet ettiği yıllara tanıklık eden bu ev, bir dönemin ilim ve irfan yuvasıydı. Büyük şair Necip Fazıl Kısakürek'in dediği gibi, masum Anadolu'nun hayatı boyunca saf kalacak çocuğu günümüzde müze haline getirilen bu evde büyüdü. Şiir yazmaya işte tam da bu yıllarda başlamıştı. Köyün çorak arazisine kayısı çekirdekleri diken köyün imamı Bekir Paşa için yazdığı şiir, köy odasında insanların önünde okuduğu ilk şiiri olmuştu. Lise eğitimi için Şarkışla'da okula başladığında onu meşakkatli günler bekliyordu. Köyüyle Şarkışla ilçesi arası beş buçuk kilometreydi. Her gün bu mesafeyi yürüyerek gidip gelmek zorundaydı. Ancak içindeki okuma aşkı engel tanımamıştı. Aynı dönem Türkiye buhran içerisindeydi. Ülke sendika grevleri, üniversitelerde başlayan öğrenci gösterileri ve çeşitli huzursuzlukların gölgesi altındaydı. Muhsin Yazıcıoğlu, Şarkışla'da lise eğitimi sırasında Genç Ülkücüler Hareketi'nde buldu kendini. Düşünce dünyasından çıkarak çareler arıyor. Ben yürürsem milletim neden yürümesin diyordu.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesini yüksek puanla kazanan Yazıcıoğlu, daha üniversitenin ilk günlerinde düşünceleri ve konuşmalarıyla herkesin dikkatini çekmişti. Kısa süre sonra Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı'na yükselen yirmili yaşlarındaki Muhsin Yazıcıoğlu, yüz binlerce gencin lideri konumuna geldi. Bu aynı zamanda ülkücü hareket için yeni bir dönemin başlangıcı olmuştu.
Bir hayalim var. Kürt, Türkmen, Alevi, Sünni ayrımı olmadan, zengin, fakir, yoksul ayrıcalığı görülmeden, imtiyazsız, sınıfsız, kaynaşmış bir Türkiye istiyorum. Kısacası Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar kaynaşmış güçlü bir Türk dünyası hayal ediyorum.
Ancak bu yıllarda Türkiye'nin her yerinden çatışma sesleri yükseliyordu. Yazıcıoğlu gençlerin ancak eğitimle gelişebileceklerine inanıyordu. Tam da bu karmaşanın ortasında dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'e eller silah değil kalem tutmalı diye mektup yazdığında yirmi dört yaşındaydı. Gençliğin zarar görmemesi için büyük çaba göstermişti. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde T R T'de akıllara kazınan o bildiri okundu.
Kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
İki kutuplu dünyada, Soğuk Savaş'ın son yıllarında Türkiye yine bir darbe sabahına uyanmıştı. Muhsin Yazıcıoğlu ve arkadaşları da cuntanın ana hedeflerindendi. Sağcısıyla solcusuyla on binlerce insan cezaevlerine gönderilmişlerdi. Mamak cezaevinin soğuk ve rutubetli betonları arasında tek kişilik hücre günleri başlamıştı artık. Muhsin Yazıcıoğlu için günler sadece iki buçuk metrekare olan bir bölmede karanlık içerisinde soğuk, nemli dört duvar arasında geçip gidiyordu. Sık sık işkenceye maruz kalıyordu. Bir süre sonra ise dev yol lideri Nasuh Mitap hücreye getirilmişti. Yıllar sonra Muhsin Yazıcıoğlu bu olay için sokakları, şehirleri bölüşemeyenler iki buçuk metrekareyi paylaştı diyecekti.
On yıla yakın cezaevinde kaldım. Beş buçuk yılı hücrede geçti.
Günlerce gözümüz açılmadan ceryana verilip işkence gördük. Sonuçta dediler ki bize, sizin hiç suçunuz yokmuş, çıkın dediler. Bir gün bile ceza almadım ben. Ne kaderime küstüm, ne devlete küstüm. Çünkü inanmak, iman etmek varsa bir şeye, bedel neyse ona da katlanır. Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş dedik.
Yazıcıoğlu bu zor yılların ardından Gülefer Yazıcıoğlu ile hayatını birleştirecek ve yaşam yolculuğunu eşiyle birlikte sürdürecekti. Yazıcıoğlu çiftinin evliliklerini ilk olarak kızları Firuze taçlandırdı. Ardından oğulları Furkan'ın doğuşu bu mutluluklarını pekiştirmişti. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sivas milletvekili olan Muhsin Yazıcıoğlu, Büyük Birlik Partisi'ni de yine bu dönemde kurdu. Aslında onun fikirleri ve düşünceleri politik amaçların çok üzerindeydi. Güzel yarınların gelebilmesinin ancak her kesimden insanın birbirine saygı göstermesi ve birlik içerisinde olmasından geçtiğine inanıyordu. Önce insan fikrini benimsemişti.
Benim için şu Kürt, bu Türkmen, bu Alevi, bu Sünni, bu Çerkez, bu Laz, bu Boşnak yok. Benim için yaratılmışı severim, Yaradan'dan ötürü anlayışıyla insan var karşımda.
Tarihe postmodern darbe olarak geçen yirmi sekiz Şubat süreci başlamıştı. Yazıcıoğlu, herkesin konuşmaktan korktuğu bir darbe ortamında ordu göz bebeğimizdir. Ancak namlusunu millete çevirmiş bir tanka selam durmam çıkışıyla da millet iradesinden başka bir irade tanımayacağını korkusuzca dile getirmişti. Muhsin Yazıcıoğlu, iki bin yedi genel seçimlerinde memleketi Sivas'tan bağımsız milletvekili seçilerek meclisteki yerini aldı. iki bin dokuz yılına gelindiğinde ülke gündeminde yerel seçim vardı. Muhsin Yazıcıoğlu ekibiyle birlikte yeni bir başlangıç hedefiyle yerel seçim hazırlıkları içindeydi. Genel Başkan Yazıcıoğlu'nun da içinde bulunduğu helikopter yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihinde Kahramanmaraş mitinginin ardından Yozgat'ta yapacağı mitinge giderken Göksun ilçesi yakınlarında Keş Dağı'na düştüğünde yüz on iki acil bir telefon aldı.
Hanımefendi, Muhsin Yazıcıoğlu'yla birlikte biz helikopterle düştü, helikopterle düştü.
Haber ilk duyulduğunda tüm Türkiye'nin içi titredi. Ellerini semaya açan milyonlar, sürekli üşüten bir gerçeğin ayazında gözyaşları dökerken dağların dirilmesi ve bir ana kucağı gibi kundak olması için dualar ediyordu. Muhsin Yazıcıoğlu'nun ruhunu sonsuzluğun sahibine teslim ettiği haber ilk duyulduğunda taşınmaz bir yük binmişti milletin omuzlarına.
Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda, açılıyor hayal pencerelerim, hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor, bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokular arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum. Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, Üşüyorum.